Bitmedi. Sen neden kapattın?
Ne? Bitti.
Hayır bak.
Nasıl sana bir şeyler anlatabildiler mi? Evet, çok korkunç günlermiş o günler. İşte gördün mü böyleydi evlat. Karanlık, korku, acı ve terör. Dört nala geziyordu memlekette. İnsanlar nasıl kurtulmuş bunlardan? O geldi. İnandıkları kahraman adam geldi. Özgürlük için bayrak açtı. İnandırdı milleti, ardına taktı. Savaştı ve kazandı. Biliyorum, o adam Mustafa Kemal'di. Evet, tarihte bir eşi daha gelmedi. Bu yurdun özgür sınırları çizdi. İstiklal Marşı'nı ve yıldızlı bayrağı göklere dikti. Sonra neler oldu? Görelim bakalım sonra neler oldu?
Daha bitmedi. Yine kapıyorum. Elim yoruldu. Sen çeker misin? Tamam, öyle öyle öyle. Işık yandı.
Bu telefon şey ya.
Görme.
Benimle gelir misin? Sen çiçek, sen mutluluk. Bugün 23 Nisan. Ulus coşkun oldu. Senin olduğun yerde çiçekler coşkun açar. Öyle değil mi Sevgi? Mutlu olur çocuklar. Sevgi çiçek ve çocuk bir mutluluk çizerler. 23 Nisan günü biraz daha büyürler. Türkiye çocukları böyle bir günde doğdu. Atatürk'le birlikte kötü günleri kovdu. Koşun çocuklar, koşun. Bugün sizin gününüz, sevininiz gününüz.
Yönetimin sorumlusu. Ben kaymakam olacağım. Halkım için çalışmaya, işlerimle koşacağım.
Adaleti korumaya, öğretmen olacağım. Büyüyüp de yargıç olmaya ben yürekten söz vermişim.
Bu yurdu koruyacak olan benim. Sınır kapısına dimdik, subay adım, yapım çelik, göklere de beklerim.
Benim adım öğretmen. Çocuklara adammışım. Okul, kitap, sevgi, sergi, çalışmakla adam almışım.
Güvenliği ben sağlarım. Korkusuz polis adım. Yoldan çıkan kimseyi tutarım, ben yakalarım.
Dur sakın, sakın.
Sağlık derim her konuda halkıma el uzatırım. Uymam onlar hastayken doktorum ben, kurtarırım. Biz yarının büyükleri bu bayramda ant içeriz. Yüreğimizde bin bir sevgi Atatürk'le dolu deriz.
Dur bekle. Oha. Kapatma. Daha iyice. Perde kapansın sonra kaç kişi var lan?
Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Bir vatan bırakın biz çocuklara, ıslanmış olmasın gözyaşlarıyla. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir maske bırakın biz çocuklara, gönüller şarkısın güneşe ara. Bir maske bırakın biz çocuklara, gönüllerde yer açın uçurtmalara. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Bir barış bırakın biz çocuklara, ulaşsın şarkımız güneşe ve aya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Bir dünya bırakın biz çocuklara, yazalım üstüne sevgili dünya. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar.